Evet, kız bebek Sonic'in de yatağını böyle koydum mu? Şuraya da hmm, buraya mı koysam buraya mı? Buraya ya da buraya koyayım. Buraya da dolabı olsun. Şurada bir tane güzel mi güzel bir aynası ve de oyuncağı. Oyuncak kutusunda şöyle koydum mu? Şu tarafa koyayım hatta. İşte oldu. Kız bebek Sonic'in de artık güzel bir odası var. Oh be, sonunda eski evimizi tekrardan satın alabildik. Ben de kendime laptop aldım. Minecraft oynayıp hem de video çekebilmek için. Şöyle şuraya laptopumu koyacağım. Buraya da sandalyemi koyacağım. Evet, burası da video çekme odam olacak. Şimdilik hiç mikrofonum yok, kulaklığım yok ama o eksikleri de tamamlayacağım zamanla. Oley be, evimi geri satın alabildim. Sonunda çok mutluyum. Buraya mutfak gelecek yine aynı şekilde. Buraya da salonum. Tamam, şimdi gideyim cebimde kalan biraz parayla dışarıdan eşya satın alayım. Koltuk, yatak, baza, maza. Ha, a, ne, ne oluyor? Hey, hey, hey! Ne oluyor be? Kerem komiser durun. Ne oluyor aslı polis?
Hey Berca gel seni öldüreceğiz.
Ya durun durun, ne oldu be? Enes ya bir, bir, bir dakika. Allah Allah, erkek hayranım vursa sadece tamam diyeceğim, anlayacağım da. Ne oluyor ne oluyor, durun durun. Anlamadım ki hiçbir şey. Bunlar manyak, yine delirmiş bunlar. <clears throat> Koş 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 koş. Ha, ha, yiyorsa şimdi beni takip edin. Hop, aa, geliyorlar. Ya bunlar ne yapıyor yine ya? Kaç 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 kaç. Ha, Angela'nın burada ne işi var? Hop bilek. Oh, kaç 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 kaç. Hoppala. Ay geliyorlar. Ay, Enes geliyor, Enes. Enes dur dur lütfen bir şey yapma. Ah, ah, ah. Eyvah, nereye kaçabilirim ki? Bunlara ne olmuş ya? Bunlar niye böyle beni takip ediyor? Enes ne oldu? Niye beni takip ediyorsun? Sorun ne? Elinde hem çiçekler var. Ne yaptım ben? Ha sen bir şey... Aa! Enes yapıyor, Enes yapıyor. Tamam tamam tamam. Bir şey demedim. Tamam git başımdan be git. Koş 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 koş. Allah Allah. Ne oldu bunlara ya? Anlamadım ki ben hiçbir şey. Baksanıza hala beni takip ediyor. Ay, konuşmuyorlar da. Ben ne yapabilirim ki bunlara? Hiç anlamadım. Yine ne olmuş olabilir yani? Hiçbir şey yapmadım. Durduk yere beni kovalıyorlar. Durun bakayım. Şuradan gizli gizli onları dinleyip öğrenmeye çalışacağım. Hmm, heh, şuradalar. Bakayım ne konuşuyorlar.
Nereye gitti o? Berca hayatım gel bakalım, görüyoruz seni.
Aa, siz bir şey olmuş size. Bu Kerem komiser değil ki. Hey Kerem komiser.
Berca hayatım.
Of, yine Kerem komisere Aslı polise kim ne yaptı ya? Görüyor musunuz? Bunlara bir şey içirmişler herhalde. İksir içmiş olmalılar. Bunlar Aslı, Aslı polis değil, Kerem komiser değil, o da erkek hayranım Buğra değil. Hmm. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hemen gidip büyücüden bir tane iksir alalım. Onları içirmeyi deneyelim ve onları düzeltelim bir an önce. Koşun koşun. Hemen büyücüye gidelim bakalım. Büyücü, büyücü, büyücü umarım yerindedir. Ha? Aa! Sen de kimsin? Ha? Vampir. Lütfen beni ısırma, tamam mı?
Abla gelebilirsin. Ben iyi bir vampirim.
Ha?
Emin misin? Bak ben normal bir insanım. Ya beni ısırırsan vampir olurum. Lütfen beni ısırma, tamam mı?
Hayır abla, seni ısırmayacağım. Büyücü teyzem şu an burada değil. Ben bakıyorum. Ne istemiştin?
Ha, teyzen mi oluyor senin büyücü? Seni teyzen bu hale getirdi yoksa?
Abla çok yaklaşma, ısırırım.
Ha, tamam tamam tamam. Tamam ısırma. Şöyle durayım o zaman, olur mu çocuk? Vampir çocuk galiba. Vampir çocuk.
Evet abla, ne istemiştin? Ben sana hemen hazırlayıp vereyim.
He, şey güzel soru. Benim arkadaşlarım var. Biri Enes, biri Kerem Komiser, biri Aslı Polis, biri de Buğra. Buğra erkek hayranım. Aslında hep bana aşık. Ama diğerleri beni hiç sevmiyor. Yani sevmiyor derken aşk anlamında. Aşık değiller bana ama şu an Kerem Komiser bana aşık ve diğerleri beni ellerinde bıçaklarla kovalıyorlar. Bak hatta Enes orada. Beni orada sanıyor ve beni bekliyor orada.
Oo, abla ben sana çok güzel bir iksir vereceğim. Biliyorum bunu.
Ya çok teşekkür ederim vampir çocuk. Beklerim o halde burada.
Tamam abla, sen bekle, ben vereceğim birazdan hazırlayıp.
Tamam arkadaşlar, vampir çocuk bana iksir hazırlarken sizler lütfen like atıp kanalıma abone olur musunuz? Bu arada facecam'le video gelsin mi? Facecam bir video çektik. Onu atmamı istiyor musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Diğer yedek kanal var ya, Berca V R. Ya Berca V R kanalına ya da bu kanalıma o videoyu atmayı düşünüyorum. Sizler tabii videoyu isterseniz hemen editleyip atacağım videoyu.
Abla iksirler hazır işte.
Ha, teşekkür ederim vampir çocuk. Hop aldım. Ay! Eh, ısırdı beni, ısırdı, imdat!
Hayır şakaydı.
Ya gerçekten ısırdı sandım beni. Ödüm patladı. Ben gidiyorum. Teşekkür ederim. Kaç kaç kaç. Bu çocuk beni ısırır ya. Vallahi şaka maka ısırdı sandım. Hemen şimdi gidip bu iksirleri galiba Enes'lerin üstüne fırlatmam gerekiyor. Şimdi gidelim ilk önce Enes'e fırlatalım. Enes şuradaydı. Bakayım işte burada. Ha, alsın Enes. Ha, attım. Düzelmesi lazım. Niye olmadı ki? Ee, olmadı galiba. Tamam tamam, belki zamanla etkisini gösteriyordur. Şimdi gidelim bakalım Kerem komiserlere de hepsini atacağım tek tek. Neredeler? İşte buradalar. Ha, alsın aslı polis. Ha, alsın Kerem komiser. Alsın Buğra. Koş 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 koş. Tamam, umarım düzelmişlerdir. Vay be, tavanı ne güzel yapmışlar. Tamam şimdi kaçma vakti. Kaç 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 kaç. Bakayım. Ay, hala geliyorlar. Ne zaman etkisini gösterir ki ben hiç bilmiyorum. Hiç daha önce böyle bir iksir kullanmamıştım. Tamam en iyisi ben şimdi evime gideyim. Evimi dizecektim. Eşya bulamadım onlar yüzünden. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi bu geceyi evde geçireyim. Evden çıkmayayım. Çünkü bunlar psikopata bağlamış yine. Eve çıkalım bakalım. Şimdi evimize mışıl mışıl uyuruz. Ay ne oldu be? Hı. Sabah olunca mis gibi uyanırız ve onlar da düzelmiş olur büyük ihtimalle. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi birazcık uyuyalım. Hmm.
Öpün öpün. Öpün öpün.
<laughs> Bu nasıl bir rüya ya? Herkes beni öpüyor.
Ay ben de ben de.
Ne oluyor be? Niye beni öpüyorsunuz? Ne oldu?
Bercacığım günaydın.
Ne, ne, ne günaydın ya? Siz iyi misiniz çocuklar? Enes konuşsana. Sen ne yapıyorsun burada? Senin ne işin var? Ellerinde güllerle. Uyuyorum ya Allah Allah. Ne yapıyorsunuz siz böyle?
Bercacığım ya bize kızma lütfen. Sana kahvaltı hazırladık tatlım.
Yok bir şey istemiyorum sizden, sağ olun. Allah Allah, iksir attım bunları. Şimdi bana aşık olmuşlar. Gidip başka bir iksir almam lazım. Peşimi bıraksınlar artık. Yok bir beni seviyorlar, yok bir benden nefret ediyorlar. Of, bıktım artık ya. Hey vampir çocuk.
Oo, abla hoş geldin. Ne oldu? Yanlış bir şey mi verdim?
Hayır ya, yani evet. Yanlış vermişsin. Şimdi beni çok seviyorlar, öpüyorlar, bana kahvaltı hazırlamışlar.
İşte her şeyi terse döndürme iksiri. Başka da bir iksir veremem onun haricinde.
Hı, nasıl veremezsin? İyi de hayatım böyle boyunca böyle mi kalacak yani? Hepsi beni seviyor şu anda.
Abla bir şey olmaz işte, ne kadar güzel.
Of! İyi tamam bir çocuk. Ne yapayım? O zaman peşimden gelmiyorlar. Tamam tamam, ben çok kafama takmayayım en iyisi. Ben onları görmemezlikten geleceğim. Mesela gideyim bugün kendime mobilya alayım. Evimi dizeyim, mutfağımı yapayım. Evet evet, çok iyi bir fikir. Hadi lütfen hemen koşun koşun beni takip edin. Şimdi gidelim mobilya alıp evimizi dizelim. Evet, şimdi Game'e geçtim ve mutfağımı dizeceğim. Mutfağım bu sefer hangi renk olsa? Hmm, beyaz. Tabii ki de beyaz istiyorum. Önceki hangi renkti hiç hatırlamıyorum. Hatırlayanlar var mı? Galiba önceki de beyazdı. Ya da kahverengi olması gerekiyor. Evet evet, sanırım kahverengiydi. Şimdi birkaç tane şöyle mutfak eşyası aldım. Bu güzel durmadı. Şunlardan koyalım. Bundan koyalım. Burası çiğ, kaşık çatal olsun. Şuraya yok, bu yamuk. Bu e, bu da yamuk. Bu, bu da en sağ tarafa konuyor sanırım. Bu aşağı mı konuyor acaba? Bakayım aralarında boşluk var mı? Yok, güzel oldu. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun üstüne ocağı koyabiliriz. Ocak, ocak, ocak. Hmm, neredeydi ya ocak? Heh, işte burada. Şu ocağı şöyle şunun üstüne koyarsam bakayım. Evet, güzel oldu. Hatta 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 şöyle bir şey yapacağım. Buraya iki tane ocak yapacağım. Büyük mutfak olsun. Şuraya da musluk yeri yapmam lazım ama ona özel. Heh, işte şu. Bundan lazım şimdi. Burası musluk yeri olsun. Acaba bu sefer komple cam mı yapsam mutfağımı ya? Çok ferah olur. Şöyle yapsam bakayım. Oo evet, süper oldu. Tamam tamam, böyle yapacağım. Bu burayı kırmam lazım. Ya da şöyle yaparız. Burayı böyle düz yaparız. Hmm, ama birazcık biçimsiz oluyor öyle de. Ee, düşün düşün düşün. Tamam, o zaman şu şurayı da böyle yaparız. Bakayım. Evet, şimdi oldu işte.
Burayı da şöyle düzelttik mi? Şurası kalmış. Evet, mükemmel oluyor. Ee, iki tane el yıkama yeri çok saçma olur. Şuraya da kaşık çatal çek. Aa, ya da buzdolabı koyalım. Evet evet. Buzdolabı en sağda olsun şuraya. Buzdolabını koyalım. Şimdi musluğumuzu koymamız lazım. Musluk sanki birazcık saçma bir yerde oldu ya. Bakayım şunu acaba bu tarafa mı alsam? Evet. Şimdi daha güzel oldu. Buraya da şöyle normal çekmecelik koyacağım. Hmm, birazcık garip duruyor bunlar. Niye böyle oldu ki? Bu birazcık havada duruyor gibi. Tamam, oldu oldu, sorun değil. Şimdi buraya musluğumu koyacağım şöyle. Evet, aldı. Bakayım. Aha, işte mükemmel oldu. Şimdi önceden hatırlıyor musunuz? Burada ada vardı. Şurada şöyle bir ada vardı. Ada demek yani böyle oluyor. Böyle bir burada masa gibi bir şey vardı. Bence a, e, ya sizin burada yine ne işiniz var? Ha, yeter artık, bıktım sizden. Şu şuraya da şunu koyalım. Neyse tamam, ben onlar yokmuş gibi davranacağım. Böyle buraya masamı. Evet evet. Ama bu sefer şöyle yapacağım. Bu taraftan geçiş yoktu ya. Bu masa ortada olsun biraz. Bakın yani şöyle. Aynen böyle olsun. Bu sefer mutfağımın masası böyle olsun. Buraya ee, table koyacağız. Ama ay pardon, chair koyacağız. Chair yani sandalye koyacağız. Ama buraya ee, nasıl bir sandalye koyabiliriz? Düşün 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 düşün. Bunlardan belki olabilir. Yer kaplamayacak sandalye koymamız gerek. Veya buraya sandalye koymayıp masayı farklı bir yere daha koyabiliriz şuraya. Bir bakayım, deneyeyim bir nasıl duracak. Şöyle şuraları sandalye koysak. Bir tane buraya, bir tane şuraya koysak hatta. Hmm, evet yer kaplamadı ama bu sandalye hiç uymadı buraya ya. Şöyle farklı bir sandalye koymayı denesek. Ha mesela belki şunlar olabilir. Veya bakınayım bakınayım bakayım. Şu da olabilir. Ama çok beyaz oldu. O yüzden birazcık pembelik katmak istiyorum. Hatta şöyle renkli yapabiliriz. Mor falan filan, mavi yapalım bir tane de. Evet, böyle daha iyi olur gibi. Bakayım. Aynen ya, böyle daha tatlı oldu. Şuraya da bir tane pembe ve buraya da bir tane mavi olsun. Tamam, çok şeker oldu bence. Şimdi yemeklerimi koyabilirim. Yemeklerim hmm, birazcık kurabiye koyalım, çorba koyalım. <gasps> Sushi en sevdiğim. Biliyor musunuz, ben karidesli sushi'yi çok severim. Bayılıyorum karidesli sushi'ye. Şöyle şunları da koyalım. Pastamızdan koyalım. Sosisli koyalım. Pizza koyalım kesinlikle. Tamam, şimdi bunları şöyle dizeceğim buraya. Bakın bir sürü bir sürü dizeceğim. <gasps> Sushimiz şöyle dursun. Chopsticklerimiz de var. Şöyle şuraya bir tane çorbamız olsun. Oh, buraya da kurabiyelerimiz. Buraya da pizzamız olsun. Pizzamız. Şöyle pizza. Of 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 of. Mutfağa bakın, yıkılıyor. Hmm, davlumbaz koymayı unutmuşuz. Hemen e, davlumbazlar neredeydi?
Bakayım, ha şurada olması lazım. Hemen bir tane de davlumbaz koyacağım. Davlumbaz mikrodalga da alayım. Davlumbaz ne bilmeyenler için hemen gösteriyorum. Şunlardan koyacağız. Bir tane mixer koyalım. Sonuçta burası mutfak. Bir sürü yemek yapılacak. Mikrodalgamız burada olsun. Mixer'ımız burada olsun. <gasps> Buraya da dev davlumbaz koyalım. Şöyle burayı böyle yapalım. Hani burası fırının borusuymuş gibi. Bakayım oldu mu? Hmm, birazcık yukarıya alabiliriz aslında bunları. Allah, davlumbazlarımız gitti. <laughs> Heh, tamam işte şimdi mükemmel oldu, mükemmel. Bakınız. Uhu, süper. Şuraları şöyle kapatalım hatta. Buralara dolap gelsin. Hmm, demek ki yukarıdaki dolaplar vardı ya yukarıya böyle konulan. Onlar heh, bir tane şundan bir tane de şundan alacağım. Hı. Buralara şöyle dolaplarımızı dizeceğiz şimdi. Oh, bakın bir sürü dolabımız olacak şimdi burada. Birazcık yukarıda oldu ama sorun yok, bir şey olmaz. Ben buralara uzanırım şöyle. Evet işte mükemmel oldu mutfağım. Bakayım. Ay çok da yakıştı. Tamam süper oldu.
Hey Berca, bize yardım edelim mi ister misin?
Yok yok istemem, teşekkür ederim. Hemen şu salonumu da düzelteyim. Zaten başka hiçbir şeyim kalmadı. Şimdi couch yazalım. Couch koltuk demek. Couch yazalım, koç. Bakalım hmm, hangi koltuktan koysak? Ee, bir öncekinde bu beyaz koltuklardan vardı. Şimdikine de hangi renk koltuk koysam? <gasps> Acaba rengarenk koltuk mu yapsak? Mükemmel olur. Durun bakayım, deneyeceğim nasıl duracak. Şöyle en soluna pembe koyalım, ortaya. Aa, bu köşesiymiş. Tamam, mor, koyu pembe, açık pembe olsun. Şöyle pembelerden mora gitsin. Ve en ucunda da hangi renk olabilir? Şöyle bakalım en uçlarına. Hmm, en ucunda da belki mavi olabilir. Aha, ya da bu. <gasps> Bakın bakın, çılgın bir salon yapacağım şimdi. Şuraya, buraya. Aa, şu rengi kaldırabiliriz. Mor ve de bu renk. Bakayım. Aa, çılgın bir salonum var artık. Oturma yerine bakın. Mükemmel oldu, mükemmel. Hmm, ama birazcık biçimsiz oldu. Koltukları bu tarafa mı koysam ya? Şöyle daha iyi durur gibi. Bir deneyeyim. Bakayım şöyle koyalım. Böyle, böyle ve böyle. Tamam, işte şimdi oldu. Şuraya da T V'miz gelince bakalım beyaz T V koyalım. Beyaz T V'yi de şöyle koyduk mu? Evet. Şimdi daha güzel oldu. Deminkine göre daha iyi. Bakın. Vay be, salonum çok süper oldu. Hmm, salona başka ne koyabiliriz? Bakınayım. Saat e, çirkin durur. Şunlar kapı girişine koyabiliriz. Balık, kuş. Bunlardan kesinlikle koymalıyız. Şöyle şunları sabitleyeyim. Bir tane de akvaryum koyalım. Çok çok mu? Çok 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 güzel. Hmm, akvaryumumuz şu köşede olsun. Şöyle burada ne var? Şöyle şuraya akvaryumumuzu koyalım. Burayı cam yapacağım ama balıklar dışarıyı izlesin.
Evet, şuraya da şöyle kuşumuzu koyalım. Kuşumuz da şurada olsun. Bakayım burada olsun. Şurada da balığımız olsun. Ay çok şeker oldu ya. Tamam, farklı bir ev oldu bu sefer. Bakın farklı. Birazcık böyle ben hayvanları çok sevdiğim için balığı, kuşu, kediyi, köpeği, o yüzden birazcık fazla koydum. Siz de hala buradasınız. Bu kadarlık olsun şimdilik. Akşam oldu zaten, çok da uykum geldi. Sizleri çok seviyorum. Umarım videoya like atıp kanalıma abone olursunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bye bye.